Ben çok şanslı bir kızım ya.
Defne sen kafayı mı yedin?
Niye ki?
Kızım evlendin kocandan ayrısın. Abin seni odaya tıktı. Sen daha neyin şansından bahsediyorsun?
Abisi, bardağın dolu tarafından bakacaksın.
Baktım abisi.
Heh, ne gördün?
Ha böyle benden daha manyak bir kız kardeş gördüm.
Şapşik. Bak, bütün gece kocamla İstanbul'u izledim. Senin gibi bir abim vardı ve sinir olduğu kızla bütün geceyi geçirmek pahasına bana yardım etti. Daha ne olsun?
Sen bir de o gecenin o sabahını bilseydin.
Ne?
Boş ver spas.
Boş vermem. Var bir şey var.
Yok kızım bende bir şey.
Ya var, ben anlarım.
Mavi kafayı öptüm.
Ne? Oha, yuh, çüş. Ay! Bravo. Nur topu gibi bir imkansız aşkımız daha oldu ha. Gerçi Yeşim'le Çınar yapabildiğine göre imkan kavramı biraz sorgulanabilir. Ama zaten ne demişler? Zor diye bir şey yoktur, imkansız zaman olur. Hem ayrıca zaten bir şey daha demişler, dinsizin hakkından imansız gelir demişler. Oh vallahi iki baş belası. Bakalım hanginiz hanginizin hakkından gelecek çok merak ediyorum. <gasps> Abisi bir de ben neyi merak ediyorum biliyor musun? Sizin çocuğunuz olursa acaba neye benzer? Bence yani kanımca dünyanın en tehlikeli insanı olur. Hatta ben... Abisi ne yapıyorsun?
Kafamı imha ediyorum. Zaten içinde beyin bırakmadın. Dışı da fazla yer işgal etmesin.
Ya ne yapayım? Hep merak ederdim sen nasıl bir kıza aşık olacaksın diye. Heyecanlandım işte.
Şşt! Az frene bas az. Ne öyle aşk aşk yok. Öyle oluverdi işte sinirden.
Sinirden. Yani sen bu kıza sinir oluyorsun.
Saçları mavi.
Hı hı.
Ha böyle kadına benzer hiçbir tarafı yok.
Hı.
Tersi de pis zaten. Bundan zaten sinir oluyorum.
Hı. Anladım.
Ama böyle var ya, bazen bir gülüyor. Sanırsın var ya Trabzon sahaya çıkıyor biliyor musun?
Ya.
Kızım bakma öyle de tamam. Zaten deplasmana gitti.
Hı?
Amerika'ya.
Defne'ye akşam Arasların geleceğini söylediniz mi?
Ee, yok. Yalın telefonda söylemeyin sürpriz yapın dedi de.
Halt etmiş o.
Yalnız hiç memnun kalmamış. Buna kalsa kızı vermez söyleyeyim.
Allah'tan ona kalmadı da.
Baba baba.
Aslanım.
Baba, Cicikçi Defne halamı mı istemeye gelecek?
Evet oğlum.
Bence verelim. İyi çocuk.
Yok canım. Sana mı soracağız? Gel lan oğlum.
Hakikaten fazla oldun ama işte ha. Ulan yüz verdin ayı ya.
Geldi tükürdü halıya.
Ya.
Bence de biraz fazla oldun Kalas enişte.
Lan bir susun. Bu akşam karımı istemeye geleceğim. Onun haberini vermeye geldim.
Ne?
Kızım bağırmasana. Karımı almadan gebermek istemiyorum.
İnanmıyorum ya. İkna oldu mu deden?
Deniz Damla sağ olsun.
Bir dakika. Abim hayatta ikna olmaz ya.
Hayırdır lan, gün mü yapıyorsunuz burada? Şoğlum kafayı mı yedin? Nereye bakıyorsun lan?
Açık açık Deniz.
Lan Adem, sen nasıl girdin içeri?
Ben aldım. Kapıdan.
İyi halt ettin. Akşama hazırlan. Araslar seni istemeye geliyor.
Bir dakika. Bir dakika. Ben, ben doğru mu duydum? Araslar seni istemeye gelecek. Akşama hazırlan mı dedi. Hayal değil değil mi yani? Araslar sizsiniz, istemeye gelecek olan da benim değil mi? Sonuçta sizi isteyecek hali yok tabii ki beni isteyecek. İnanmıyorum yani, razı olmayacak olsa akşama hazırlan seni istemeye gelecekler demez. Sonuçta o bir Arştürk, ben de Arştürk'ün kız kardeşi olmadığıma göre akşama niye hazırlanıp yemeğe ineyim değil mi?
Defne!
Ne bacım?
Ah!
Sus.
Sustum. Fındık. Babaannem. İyileşmişsin.
Ha, iyileştim, iyileştim de sayende yine hastalanacağım.
Ay yok yok.
Bu deli nereden buldun burada ha? Ne işi vardır?
Ay sen hiç hasta olmazsın, olmaz. Senin o tersleyen dillerini bile nasıl özlemişim tontişim. Oturalım. Ben kapatırım o kapıyı. <laughs> Şey yapın.
Oğlum ateşle oynuyorsun ha. Bir daha sana pencere mencere yok. Al efendi gibi kızı git. Yoksa kardeşim kocasına doyamadan dul kalacak he.
Tamam, tamam. Gittim. Haydi akşama görüşürüz.
Hadi. Gel lan sen de. Adam. Adam. Hadi çık lan.
Nehir, Toprak abi razı ol. Nehir.
Abicik affet beni. Buralarda olmuyor. Ararım gidince. Lan ne var ne? Allah Allah.
Kanki. Valla.
O yüzden ben kullanıyorum Aslı. Çünkü sana kalsa uçağı kaçırırım. Ben bir an önce gitmek istiyorum şuradan.
Merhaba ben Nehir. Laskopat beni bir daha öperse ona çok aşık olurum diye çok korkuyorum.
Ay ben kafama ya. Nereden anlattım ki magazin Aslı'ya?
Aa bak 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 ileride dur, ileride dur.
Ya kızım duramam, acelem var.
Ya sen demedin mi para çekeceğim diye? Havaalanında elinde bavulla A T M aramayayım diye sen değil miydin üç dakika önce? Oho! Kafa Laskopat'ta olunca tabii.
Kafana laskopat düşsün.
Ne oldu ya?
Bütün hesaplar ve kartlar bloke.
Ne?
Meftune Sultan hadi ya.
Geldim, geldim.
Nehir arıyor. Oo. Birileri hesabını görmüş.
Ben gitmeyeyim diye mi yaptın?
Sence?
Nehir. Kaldır ve bizimle barutçularda buluş. Yalın'ın sözünde bütün aile orada olacağız. Sonra da senin hesabını alacağım.
Ups. Barutçulara gidiyoruz.
Ya arabamı bıraksan git.
Bana taksi parası bırak sen git.
Tam git ama yavaş git.
Hayırdır mavi kafa? Amerika yerine benim yanıma mı kaçmaya karar verdin?
He ya. Laskopat'a kaçayım da hayatı kendime bir zehir edeyim dedim. Alacak mı?
Bak Argo.
Uyuzluk etme de şunu taşımama yardım et be. Zaten sinirim burnumda. Abim bütün hesaplarımı kapatmış gidemedim. Bu uşak benim gözümün önünde bu sarıya mı hallendi?
Beni niye öptün?
Hiç. Öyle eğlence olsun diye.
Sen beni yanlış anladın galiba. Ben öyle eğlenilecek kızlardan değilim.
Vallahi evlenilecek kıza da benzemiyorsun ama.
Ben senin için hiçbiri değilim Laskopat. Anladın mı? He anlamadıysan da bunu o kafana sok. Ve bir daha bana sakın yaklaşma. Çünkü benim senin gibi kurolarla işim olmaz.
Değilsin.
Dedim bile.
Görürüz.
Neyi görüyorsunuz?
Hiç hiç hoş geldiniz. Buyurun. Buyursunlar efendim. Hoş geldiniz.
Araslar! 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 Dizilin!
Ay Süreyya Beyciğim hayırdır? Ee, daha kargalar uyanmadı. Bir kahvaltı falan yapsaydık be.
Bey! Dün gece barutçularda ağzımızın payını aldık. Beni sabaha kadar uyku tutmadı. Bundan sonra bu evde isimleri anılmayacak. Sen de bu kızın peşini bırakacaksın.
Olur. Görürsem söylerim.
Şimdi senin hesabını alalım.
Patron sabah sabah barutçulardan sonra bir de ben fazla gelmez miyim?
Bir uyuyup uyansak öyle konuşsak.
Yanlış mıyım? Ben dün aşırı dozda toprak barutçuya maruz kaldım. Ve uykumu almadan kendimi bile çekemeyeceğim. O yüzden bana iyi uykular, sabah konuşuruz.
Hey! Gel buraya!
Ay bu Süreyya Bey de yani bu hot zot tuttu diye abarttıkça abarttı.
Sana Amerika'ya gitmek yok dedim. Ama sen ilk fırsatta kaçmaya kalkıştın. Beni çok büyük hayal kırıklığına uğrattı Nehir. Tabii abini de.
Zaten kartları bloke etmenizden ben anladım dün onu.
Sana kart mart yok. Bundan sonra kırarsın dizini oturursun, günlük harçlığını alırsın.
Hiç bana bakma mikrop. Sana bundan sonra benden zındık işlemez, duydun mu? Artık külahı önüne koyup düşünmenin zamanı geldi, yeter.
Allah Allah!
Öyle.
Siz beni parayla tehdit edebileceğinizi mi sandınız? Ya ben ne zaman boyun eğdim böyle tehditlere? Siz beni hiç tanımamışsınız. Hiç.
Bana bak, buraya gel. Ben seni bir tanırım kendine gelemezsin.
Neyi? Eğer o kapıdan çıkarsan...
Ne yaparsın patron? Yalın'a yaptığın gibi beni mirasla tehdit mi edersin? Et ya. Hatta sana bir şey söyleyeyim mi? Sen beni o mirastan şimdiden çıkar.
Nehir buraya gel. Bak Nehir buraya gel yoksa...
Oğlum dur, oğlum dur, dur. Dur ya, en fazla Aslı'ya kadar gider toprak barutçuya bağlanırım.
Bu ne ya? Sabahın köründe elli yaşında bir adamla kapımda ne işin olduğunu öğrenmek istemiyorum Nehir. Mesela dün gece Bahri amcayı izledim. Pakize teyzeye talip oldu. Evi, S S K'dan emekli maaşı ve yüksek tansiyonu var. Benim bünyem ancak o kadarını kaldırabiliyor çünkü. Sizin aranızdaki yaşanmış ve olacak şeyleri benim bünyem kaldırmaz.
Yuh ama ya. Aslı bu amca sadece taksi şoförü. İşte benim param yok ya. <laughs> Ama yine de bu hakkımda söylediğin şeylere rağmen seni affediyorum. Çünkü insan affedemediği biriyle ev arkadaşı olamaz.
Ne arkadaşı ya, ne arkadaşı?
Ev arkadaşı canım. <gasps> Ben sana söylemeyi unuttum. Müjdemi isterim. Artık sana taşındım.
Bacım, benim taksi paramı verin de ben de şanslı olayım.
Bana iş lazım. Evet evet iş lazım. Bana acilen iş lazım. Aslı bana iş bul.
Nehir. Evimi işgal ettin, sesimi çıkarmadım. Kış günü kedi yavrusu gibi sokağa atmayayım dedim. Ama bence sen kedi yavrusu değil, panter yavrususun.
Bavulun barutçularda kal, kıyafet al dedin. Ona da eyvallah dedim. Ama ben sana nereden iş bulayım be kızım ya?
Aslı, psikoloji okudum. Üzerine Amerikalara gittim. Sanat terapistliği dalında master yaptım. E resmim de iyi.
C V'nle ilgilenmiyorum Nehir. Ben bunları biliyorum zaten.
Aslı ya. Senin için cici cici giyindim de. Hadi yap bir güzellik be.
Nehir yapamam. Çünkü nedenini sen de biliyorsun. Neden?
Neden?
Çünkü bildiğin üzere ben de burada çalışanım. Patron Bülent Bey.
Yalnız şahane bir noktaya parmak bastın.
Nehir deli misin ya? Yani deli dediysem hani öyle lafın gelişi.
Buyurun.
Bülent Bey, arkadaşım...
Ben Nehir Aras.
Memnun oldum.
İçeride Aslı ile sizden bahsediyorduk da gelip tanışayım istedim.
Öyle mi? Ne diyordunuz acaba?
Burası çok güzel bir klinik. Ama böyle güzel bir klinikte tek bir eksiklik var. Eminim siz bu kliniğin sahibi olarak bu eksikliğin giderilmesi için bir şeyler düşünüyorsunuzdur.
Eksiklik.
Bülent Bey, kliniğinizde sanat terapisi bölümü yok.
Evet yok ama.
Ama sizin gibi vizyon sahibi birisi bu eksikliğin giderilmesi için eminim bir şeyler düşünüyordur.
Şey aslında evet yani daha önceden düşünmüştüm.
İşte yanılmadığımı biliyordum. E, o zaman hemen bir sanat terapisti bulmayı da planlamışsınızdır siz kesin.
Sanat terapisti, planlamak. Tabii tabii planladım. Planlamışımdır yani. Planladım canım tabii.
Bülent Bey, çok şanslısınız. Aradığınız sanat terapistini buldunuz.
Oy nenni koçarı, koçarı kimin yarı? Oy nenni koçarı, koçarı kimin yarı?
Beni niye öptün?
Hiç. Öyle eğlence olsun diye.
Sen beni yanlış anladın galiba. Ben öyle eğlenilecek kızlardan değilim.
Vallahi evlenilecek kıza da benzemiyorsun ama.
Ben senin için hiçbiri değilim Laskopat. Anladın mı? He anlamadıysan da bunu o kafana sok. Ve bir daha bana sakın yaklaşma. Çünkü benim senin gibi kurolarla işim olmaz.
Oy nenni koçarı, koçarı kimin yarı?
Hayırdır Polat? Nerelere daldın böyle?
Nereye dalacak? Yakacak yeni bir yer arıyordur.
Yenge sence ben kro muyum?
Uh! O nereden çıkmış? Koçarısın sen uşağım.
Evet. Sen koçarisin uşağım. Şş. Biri sana kro mu dedi?
Ben bir Defne'ye bakayım, uyandım. Demek krolarla işin olmaz he mavi kafa.
Oy nenni koçari, koçari kimin yari? Oy nenni koçari, koçari kimin yari?
Valizi götürme bahanesiyle mi göreceksin Nehir'i?
Yok ben böyle ortalıkta yer kaplamasın diye onu başka odaya alayım dedim ama.
Demek krolarla işin olmaz mavi kafa dediğini duydum canım. Şş. Senin Nehir'e yedireceğin bir laf var sanki ha?
İyi tamam da.
E tamam. Tamam. Da. Bak bu bavulu boş boşuna bizim eve götürme. Çünkü Nehir evi terk etmiş. Deniz'le konuştum ben bugün. Öyle.
Evimi terk etmiş.
Hı.
Nereye gitti ki acaba?
Oy nenni koçari, koçari kimin yarı?
Öğreniriz. Öğreniriz. Şş, gelsene. Kime diyorum ya? Gel.
Haydi haydi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.